Ee, Nazım'la Piraye'yi anlatayım mı size bir kez daha? Çok zaman geçti aradan. Şöyle bir hatırlayalım bakalım Can Dündar'ın yazısından. Diyor ki aşkın en sağlam sigortası mesafedir. Yıllar yılı hasretle beklediği, ışığa kavuşan bir hücre mahkumu nasıl körleşirse aşk da körelir yakına gelince. Sanki özlemdir aşkın çimentosu. Özlem çekildi mi aşk kumsalda şehvetinden soyunmuş yatan çıplak bir beden kadar sıradanlaşır, ehlileşir, söner. Belki ondandır aşkların en güzelinin mektuplarla yazılmış, şarkılara dökülmüş, telefonlarda söylenmiş oluşu. Mutlu aşkta yazılacak bir şey henüz bulunamamıştır çünkü. Nazım Hikmet'in hayatı bu tezin ispatıdır adeta. Nazım hep uzağındaki kadınları sevmiştir. Piraye ile bin dokuz yüz otuz beş yılında evlendi. Ertesi yıl tutuklanarak içeri girdi. Adını kol saatinin kayışına tırnağıyla yazdığı bu kadınla bin dokuz yüz ellide çıkana kadar yazıştılar. on yedi yıllık ilişkileri boyunca yazılan beş yüz seksen bir mektup Piraye Hanım'ın oğlu Mehmet Fuat tarafından geçtiğimiz yıllarda yayınlandı. Nazım karısına şöyle yazıyordu. Seni nasıl seviyorum biliyor musun? Ot yağmuru nasıl severse, ayna ışığı nasıl severse, balık suyu ve insan ekmeği nasıl severse, sarhoşun şarabı, şarabın billur kadehi sevdiği gibi, annenin çocukları, çocukların anneleri sevdikleri gibi. Velhasıl seni Nazım Hikmet'in Hatice Zekiye Piraye'nin de Piraye'yi sevmesi gibi seviyorum. Yine o mektuplardan birinde Nazım, çıkarsam ve sana kavuşursam bu o kadar dayanılmaz bir saadet olacak ki gebereceğim diye korkuyorum diyordu. Oysa öyle olmadı. Taze bir ekmek hayaliyle yıllar yılı aç yaşayan biri hasretle dişlediği somunun dördüncü diliminde ne hissederse onu hissetti. Nazım maalesef bu saadeti yaşadı ama çok da uzun sürmedi. Yani alışıldı. Sarhoş şaraptan bıktı. Şarap kadehten taştı. Aşk bitti ve ayrıldılar. Nazım çoktan yeni bir aşktaydı. bin dokuz yüz kırk dokuzda Bursa cezaevinde dayısının kızı Münevver'e tutulmuştu. Piraye'yi unutmak üzereydi ve boşandığı bin dokuz yüz elli bir yılında Münevver'den bir oğlu oldu. Yeniden içeri alınacağını hissedince yedi tepeli şehirde bırakıp Gonca Gül'ünü yurt dışına kaçtı.
Bu kez mektupların üzerinde Münevver'in adresi yazılıydı. Yüz yıl oldu yüzünü görmeyeli, belini sarmayalı, gözünün içinde durmayalı, aklının aydınlığına sorular sormayalı, dokunmayalı sıcaklığına karnının. Yüzyıllardır bekliyorum sanki seni. Bir şehirde bir kadın bekliyor beni. Aynı daldaydık. Aynı daldan düşüp ayrıldık. Aramızda yüz yıllık zaman, yol yüz yıllık. Sonra yüz yıldır bekleyen o kadın oğlunu sırtlayıp çıka geldi bir gün. Yüz yıllık yolu aşarak. Lakin hasret bitince aşk da bitti. NAZIM çoktan yeni bir aşktaydı. bin dokuz yüz elli dokuzda Vera ile evlendi ve bin dokuz yüz altmış üçte öldü. Evet, o kadar şiirler yazılmıştır ki bu kadınlara. Ama işte NAZIM hep özlemeyi sevdi. NAZIM hep uzağındakileri sevdi. Aslında belki en çok bu tadı sevdi NAZIM. Aslında onun sevdiği kadınlar değil, sevme fikriydi. Kadınlar sadece öznesiydi o sevginin. Nesnesi oldukları anda değiştirdi onları. Ona aşkı anlatabilmek için vesileler, ilhamlar lazımdı. Son şiirlerinden birinde üstümüze yazdıklarımın hepsi yalan dedi. Onlar olan değil, olmasını istediklerimdi aramızda. Sevgiyi yaşamaktansa yazmayı sevdi ve onca aşktan damıttığını iki sözcüğe sıkıştırıp özetledi. Dedi ki, asıl olan hayattır. Asıl olan hayattır. Acaba biz de mi hep uzağımızdakileri, hep uzandığımızda tutamayacaklarımızı seviyoruz? Hiç düşün.